25 yaşında bir genç 2020 yılında vefat ediyor. Telefonu bu. İçindeki bilgilerin çok önemli olduğunu ve ekran şifresinin kırılmasını istediler. Bu videoyu çekmemizin amacı da aslında hem insanları bilgilendirmek bu işi yaptığımıza dair, ayrıyetten bu geçen mesela cinayet videomuz vardı bir tane. YouTube'da milyonlarca izlenme almış. Bayağı da beğeni de var. Çok güzel takdir eden insanlar olduğu gibi maalesef ülkemizde kurgu, yalan, güzel hikaye gibi yorumlar da gelmiş. O kurgu diyen arkadaşlara sırf bu videoyu ispat etmek amaçlı şimdi size orijinal ses kaydını atacağım.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Buyur abi.
<laughs> Nasılsın, iyisin?
Allah razı olsun abi. Sizi sormalı.
Çok şükür iyidir valla. Şimdi biz daha önce bu cihazı aldık. Baktık olmadı. Ekran şifresini kıramadık. Şimdi muhtemelen seninle kavga edeceğiz. Yine kıramadık.
Canı sağ olsun abi, ne diyeyim.
Valla bayağı bir uğraştık ama ya normal sürümde olmadı. Pro'dan denedik. Hani size sürpriz yapayım diye ama Pro'dan da yani bir şekilde bunun şifresini kıramıyoruz. Yani bilmiyorum, anlamadım niye kırmıyor ama bundan biz belki 30 tane cihaz kırmışızdır çok rahat şekilde ekran şifresini. Ama bunda olmadı maalesef. Şöyle ben sana bir resim atayım. Bak, son attığım bir şeye bak, resme bak.
Baktım abi, şimdi zaten şeydeyim, ben vitrine baktım.
Hı hı.
Bu onun içeriği mi yoksa?
Şifresini kırdık mübarek.
Şaka yapıyor abi.
Vallahi kırdık. <laughs>
Abi. Abi Allah razı olsun senden.
Vallahi kırdık.
Abi. Abi. Abi çok teşekkür ederim.
Sana sürpriz yapayım.
Abi Allah razı olsun abi.
<laughs> Vallahi çok
Abi bir de diyorlar çok üzülmüştüm abi.
ben tahmin ettim zaten, daha fazla üzmeyeyim seni dedim. Ufak da bu konu hakkında gene bir video çektik. Çünkü bazen hani yaptığımız videolara hani kurgu falan diyorlar. Kurgu olmadığını göstermek amaçlı ufak da video çektik. İzin olursa seninle paylaşacağız. Ekranın içeriğini vesaire göstermeden. Durum ufak bir özet yapabilir misin hani durumla alakalı? En azından başka insanlara yol gösterebilmek amaçlı.
Evet. Ya şöyle söyleyeyim. 20, 25 yaşındaydı kardeşim. Şimdi kendisi çalışıyordu. Biz Şırnak'tayız. Kendisi çalışıyordu. Gurbetteydi. Orada bir anda vefat etti. İşte olayını biz de bilmiyoruz. Vefat ettiği için de biz de telefonu kaçırmaya çabaladık. Bu kadar, ne diyeyim abi, sen bir şey atarsın yani, ben şimdi konuşamıyorum, nasıl bir şey yok bir şey var.
Valla
Yani telefon açılıyor yani.
yani ses kaydını gördünüz zaten. Müşterimize de bir güzel bir sürpriz yaptık. Cihazın mahkeme dosyasına kadar burada var zaten. Siz eleştiri yapmaya devam edin. Biz işimizi yapmaya devam ediyoruz. Görüşmek üzere, saygılarımla.